Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videomuzla karşınızdayız. Bugün dana ciğerinden Arnavut ciğeri hazırlayacağız. Arnavut ciğerini pişirme aşamalarını her şekilde göstermeye çalışacağız. Ee, nasıl pişirilir, neler yapılır, nasıl baharat koyulur hepsini göstermeye çalışacağım sizlere. Ee, güzel bir video olmasını umuyorum. Şimdi ilk öncelikle ciğerimizi alacağız, dana ciğerimizi. Dana ciğerimizi Arnavut ciğeri şekilde ufak ufak doğrayacağız. Ufak ufak doğradıktan sonra onu nasıl unladığımızı, neler yaptığımızı, işte maydanoz kullanacağız. Soğanla güzelce harmanlayacağız onu. Patatesleri ufak ufak doğrayacağız. Bunları aşama aşama göstereceğiz. En sonunda pişirme aşamasını da göstereceğim birlikte. Onları sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi bugün dana ciğerini hazırlayacağız. Dana ciğerini hazırlamak için ilk önce güzelce bıçağımızı şimdi şöyle ciğerimizden bir parça alacağız. Bugün dana ciğerinden yapıyoruz ama isterseniz kuzu ciğerinden de olur. Şöyle ciğerlerimizden birer parça aldık. Ciğerde en önemli nokta şu. Üstündeki zarı böyle güzelce alıyoruz gördüğünüz gibi. Hem ciğerlerimiz sinirsiz olacak hem de zarı olmayacak. Daha yumuşak olmasına neden oluyor. Hemen bu zar kolaylıkla çıkıyor gördüğünüz gibi. Şimdi güzelce aldık zarını. Daha sonra içlerine bakacağız. İçlerinde de ufak sinirler oluyor. Onları da temizleyeceğiz. Ondan sonra Arnavut ciğeri için ufak ufak doğrayacağız. Ne kuşbaşı gibi çok büyük oluyor ne de sote gibi çok küçük oluyor. Ya zaten bir taraftan çıkarttığımız zaman zarını diğer taraftan çok rahatlıkla geliyor. Şurada. Burada da ciğerin üstündeki zarı aldık. Şimdi kuşbaşıdan küçük, soteden büyük doğrama aşamasına geçiyoruz. Şöyle ortadan vurduğumuz zaman ciğere tam ortasında ince ince sinirler olur. O sinirleri şöyle temizliyoruz.
Bunların sinirleri. Çünkü bunlar piştiği zaman ağza gelir. Zar da, yani ciğerin zarı da, şu sinirler de, ufak tefek sinirler de ağza gelir ve hem ciğerin sert olmasına neden olur. Şöyle bir tarafındaki şu anda zaten güzel bir dana ciğeri. Çok da sinir de yok. İnce bir zarı vardı, onu aldık. Sinirlerini aldık. Bu taraftakileri de şöyle gördüğünüz gibi ortadan bölüyoruz. Böldükten sonra dediğim gibi sinirler oluyor. Onları temizliyoruz. Tabii ki de ciğerin taze olması, yumuşak olması ciğerin kalitesiyle de çok alakası var. İstediğimiz kadar güzel pişirmeye çalışalım. İstediğimiz kadar güzel yapalım. Ciğer sert olursa, kendi, ciğerin kendisi sert olursa istediğimiz kadar marine etsek yumuşak olmuyor. Onun için biz de bunların her zaman başındayız. En kalitelisini getirmeye çalışıyoruz dükkanımıza. Ufak tefek sinirlerimizi de şu anda aldık. Şimdi gördüğünüz gibi şu anda bunlar Arnavut ciğeri doğramak için hazır. Şimdi ufak ufak doğramak için başlayabiliriz. Şimdi Arnavut ciğerlerimizi doğrama aşamasına geçtik. Biraz önce de dediğim gibi ufak ufak doğrayacağız ciğerlerimizi. Ondan sonra aşama aşama nasıl hazırladığımızı göstereceğiz.
Şimdi dediğim gibi ufak ufak doğruyoruz. Ne kuşbaşı kadar büyük ne de sote kadar küçük oluyor. Bunları doğradıktan sonra güzelce unlayacağız. Sizlerin de bize destek olabilmesi için videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Ciğerleri doğrama aşamamız bitti. Ciğerleri bu şekilde küp küp doğradık. Şimdi ciğerlerimizi güzelce doğradık. Ee, unlama aşamasına geçeceğiz. Onları da şurada unumuzu şuraya alalım. Ufak ufak doğradığımız, küp küp doğradığımız ciğerlerimizi unlamak için hazırladık. Şu şekilde. Şimdi biz bu doğradığımız ciğer için bu kadar, yani iki yüz elli üç yüz gram kadar un koyduk. Siz de kendi doğradığınız veyahut da doğrattığınız ciğer için ona göre ununuzu ayarlarsınız. Az olmaması lazım unun. Güzelce unluyoruz. İyice harmanlanacak bu şekilde. Bu da en önemli noktalardan biri de bu ciğerde güzelce unlanması lazım. Arnavut ciğerinde. Şimdi ciğerlerimizi güzelce unladıktan sonra süzme, yani elemek için süzgecimizi kullanacağız.
Gördüğünüz gibi fazla onlar gitsin diye ciğerlerimizi buraya alıyoruz. Bu aşamadan sonra da ciğerler burada iyice güzelce elenirken biz de patateslerimizi küp küp doğrayacağız. Patatesler biraz daha ufak olacak ciğere göre. Onları kızartacağız. Onları kızartma aşamasını göstereceğiz. Ondan sonra işte soğanlarımızı doğrayacağız. Patateslerimizi doğrayacağız. Aşama aşama hepsini göstereceğiz. Güzel bir Arnavut ciğeri servis edeceğiz sizlere. Bu şekilde fazla onlar bitmiş oluyor. Ciğerlerimiz de zaten güzelce harmanlandı una. Ciğerlerimiz burada bekleyecek. Şimdi tezgahımızı güzelce temizledikten sonra patateslerimizi küp küp doğrayacağız. Patatesleri de ufak ufak doğrayacağız. Ciğerden biraz daha ufak olacak. Böyle sote gibi patateslerimizi doğruyoruz. Yani dilerseniz patateslerimizi de unlayabilirsiniz. Unlamadan da kızartabilirsiniz. Bu şekilde ufak ufak doğramaya devam ediyoruz.
Patateslerimizi sote gibi ufak ufak doğradık. Şimdi bunları kızartmak için yağımızı koyacağız tavamıza. Yağımız güzelce kızardıktan sonra patateslerimizi atacağız. Patatesler yavaş yavaş kızarmaya başlayacak. Kızardıktan sonra patateslerimizi alacağız. Sonra burada unladığımız ciğerlerimizi, dana ciğerlerimizi onları kızartmaya geçeceğiz. Aynı yağda yapabilirsiniz. Yani patates de aynı yağda kızarabilir. Dana ciğeri de aynı yağda kızarabilir. Kuzu ciğeri de öyle, yani dana ile kuzunun arasında hiçbir fark yok. Dediğim gibi siz, sizin kendi tercihinize kalmış. Dana ciğeri de kullanabilirsiniz, kuzu ciğeri de kullanabilirsiniz. Arnavut ciğeri ikisinden de gayet güzel, hoş olabilir. Şimdi patateslerimizi kızartmak için şöyle tahtamızın üstüne alıyoruz. Şimdi yağ koyuyoruz. Yağ koyduğumuz yağ az olmaması lazım. Kızarması için patates içinde, ciğerimiz içinde. Şimdi yağımızı kızartma aşamamız, yani iyice bakmak için bir iki tane patates atıyoruz. Oradan yağın kızıp kızmadığını kontrol etmek için. Şu an tam kızarmamış. Zaten kızardıktan sonra iyice bütün patateslerin hepsini güzelce atacağız. Ondan sonra güzelce kızardıktan sonra patateslerimizi onları alacağız. Sonra ciğerleri kızartma aşamasına geçeceğiz. Şimdi patateslerimiz de yavaş yavaş olmaya başladı. Şimdi tabağımıza alacağız patateslerimizi de. Bu hali gayet güzel. Yavaş yavaş süzdürerek alıyoruz. Şimdi patateslerimizi kızartma aşamamız bitti.
Patateslerimizi güzelce kızarttık. Ee, şimdi ciğerlerimizi kızartma aşamasına geçeceğiz. Unladığımız ciğerleri kızartmak için zaten yağımız kızgındı. Şimdi onları onları da gördüğümüz gibi şöyle güzelce, ne fazla ne eksik, güzelce unladık bunlarımızı. Ciğerleri şöyle tek tek atarsak hem sert olmaması için, daha yumuşak olması için, birbirine de yapışmaması için daha lezzetli, daha güzel oluyor. Şöyle dediğim gibi ciğerleri tek tek atmaya özen gösterirsek daha iyi olur. Sonra zaten bunları attıktan sonra karıştırma aşamasına geçeceğiz. O sırada güzelce soğanlarımızı doğrayacağız, maydanozumuzu doğrayacağız. Güzel bir Arnavut ciğeri servis tabağımız olacak. Ciğerler de iyice kızarmaya başladı. Biraz önce de doğrarken gösterdiğim gibi ne ufak ne büyük, tam kararında ufak ufak doğradık. Burada yavaş yavaş şöyle ciğerlerimizi de karıştırıyoruz. Ya ben hepsini bir atmayı tercih etmedim. Nedeni de hem birbirine yapışmasın hem de daha rahat ciğerler pişsin diye. Zaten pişirme süresi de gayet kısa oluyor. Sizin de evde rahatlıkla Arnavut ciğeri yapabileceğiniz bir tarif bu. Basit, pratik, güzel. Ben de buradan size aktarmaya çalışıyorum. Bir, dediğim gibi çok kısa sürede ciğerlerimiz pişti. Şöyle yağdan süzdürerek ciğerlerimizi alıyoruz.
Şimdi, şimdi ciğerlerimizi kızarttık, patateslerimizi kızarttık. Ciğer ve patates sıcakken şöyle hafiften tuz gezdireceğiz üstüne. Sıcakken tuz içine de çekiyor. Patates de özellikle çok lezzetli oluyor patates tuz döktüğümüz zaman. Bu sıcakken bu aşamada. Şimdi patateslerimizi güzelce ciğerlerimizin etrafına serpiştireceğiz şöyle. Bundan sonraki aşamamız ise soğanlarımızı doğrayacağız, maydanozlarımızı doğrayacağız. Arnavut ciğerimizi tamamlayacağız. Bir de şöyle biraz buna tereyağı eriteceğiz tavamızda. Tereyağı erittikten sonra güzelce son servis aşamasında güzelce üstünden gezdireceğiz. Tam da ağzınıza layık güzel bir Arnavut ciğeri hazırlamış olacağız. Şimdi patateslerimizi kızarttık. Ciğerlerimizi kızarttık. Soğanlarımızı doğrama aşamasına geçiyoruz. Ya burada da soğanları ince ince doğramak önemli tabii ki de. Söğüş gibi yapıyorum ben. O artık sizin tercihinize kalmış.
Soğanlarımızı bu şekilde ince ince doğradık güzelce. Şimdi soğanlarımızı ince ince doğradık. Şimdi maydanozlarımızı ince ince doğrayacağız. Daha da ufak doğrayacağız. Onu doğrama aşamasına geçelim. Ondan sonra güzelce maydanozla soğanımızı harmanladıktan sonra biraz üstüne pul biber, siz isterseniz sumak da koyabilirsiniz, pul biber de koyabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Şimdi maydanozlarımızı doğrayalım. Şimdi maydanozlarımız da hazır, soğanımız da hazır. Şimdi güzelce e, maydanozumuzu da soğanımızı da güzelce söğüştük, ince ince doğradık. Şimdi biraz tereyağı eriteceğiz. En son ciğerin üstüne güzelce gezdirmek için. Yani tereyağı göz kararı, az bir şey koydum ben. Şimdi tereyağı güzelce erirken dediğim gibi, biraz önce dediğim gibi siz isterseniz pul biber, isterseniz sumak da kullanabilirsiniz. Ben pul biberle yapacağım. Şöyle hafif. Ne fazla ne eksik. Şöyle güzelce harmanlıyoruz. Bir yandan da tereyağımız eriyor. Şimdi tereyağı güzelce eridikten sonra ciğerin üstünde hafif gezdireceğiz. Buna da isterseniz şöyle hafiften bir ciğere de biraz pul biber dökebiliriz. Lezzet verir, daha güzel olur. Şöyle.
Tereyağımız da eridi. Şimdi tereyağı hem ciğerleri yumuşatacak hem de daha güzel, daha leziz, damaklarınızı çatlatacak bir lezzet olacak. Biraz önce ince ince doğradığımız söğüşlerimizi de böyle patatesle ciğerlerin etrafına güzelce serpiştirdikten sonra Arnavut ciğerimiz hazır. Şöyle gördüğünüz gibi. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler.